Herkese merhaba arkadaşlar. 2021 yılında halen 20.000 TL'ye alınabilecek araçları şimdi incelemeye başlayacağım arkadaşlar. 2021 yılında halen 20.000 TL'ye araç bulunması gerçekten mucize. 5-10 liralık araçlara 20.000 lira yazdılar. Yapacak bir şey yok ama yine araç sahibi olmak isteyenler için bir inceleme yapacağız arkadaşlar. Öyle konforlu olsun, ayağımı yerden kessin, kliması olsun, öyle çok da bir şey beklemeyin. Ayağınızı yerden, arabanın kontağının çalışması, arabanın yürürse bile yani öpün başınıza koyun, yani mucize diyelim. Geçelim incelemeye. Öncelikle nasıl bir araç istiyorsunuz? Kafanızda bir belirleyin. Station wagon mu olsun, arkası kesik mi olsun, spor mu olsun, sedan mı olsun, kartal tipi mi olsun, eski dökük mü olsun, biraz gene ciğerli mi olsun, derli toplu mu olsun? Onu bir gözünüzde canlandırın. Öyle rastgele ilanlardan hani bakıp 20.000 TL seçip çıkan arabaları önünüzde görürsünüz. Tofaşları, Renault'ları. Ben bu videoda Tofaş dışındaki arabaları tanıtacağım. Tofaş videosunu daha sonra çekeriz arkadaşlar. Yüzlerce binlerce Tofaş var. Tofaş dışında 20.000 liraya alınabilecek arabalarla bu videoda işimiz bizim. Bakalım arkadaşlar. Seat Toledo. Farklı bir araba. Bakalım. Şimdi çok ön yargılı olmamak gerekiyor. Jantlar güzel duruyor. Yani konforlu olsun diyorsanız Seat Toledo olabilir. Ayağım yerden kesin diyorsanız. Toledo oturaklı arabadır. Temiz temiz araba. Bastım yani otobandan Gebze, Samsun, Gebze, Adana, yani 1500-2000 kilometre bile yol yaparsınız yani. Kilometresine aldanmayın. Bunlar 600, 700, 800 milyona kadar giden arabalar vardır Seat'ta arkadaşlar. Seat iyi bir marka. Temizini bulursanız ben tavsiye ederim. Ama parçası var mı, ustası var mı, bunları araştırın. Bunlar olmadıktan sonra hiçbir şey ifade etmez. Bu önemli arkadaşlar. Geçelim başka bir arabaya. Mazda. Mazda'yı da bir gözden geçirmenizde fayda var. Mazda da sizi temizse üzmeyebilir. Sağlam arabadır bunlar yurt dışında. Ülkemizde pek Suzuki, Mazda böyle arabalar tutulmaz ama yabancılar çok biner bu arabalara. 500, 600, 700 bini devirenler olur. Adam balık tutmaya gider. 30 sene biner. Yani çok sağlam arabalardır bunlar yurt dışında. Ülkemizde sade parça sıkıntısı gibi böyle kronik arabalar çok olmadığından dolayı parça sıkıntısı olabilir. Ama yurt dışında çok tutulan arabalardır bunlar. Onu belirteyim. Çok iyi araştırın. Kötü araba değil bunlar. Ford Taunus. Bu efsane bir araba arkadaşlar. Halen yurt dışında Birçok ülkede çok tutulan bir araba ama ülkemizde ne yazık ki 2.0 arabalar pek tutulmuyor. Çok fazla yok. <coughs> Yine bunlar da <coughs> çok affedersiniz. <coughs> Yine bunlar da parça sıkıntısı olabilir. Yoksa bu arabalar otobanda canavar gibidir. Aynı Ford Mustang gibi. Yani çok ciğerli arabalardır arkadaşlar. Bakımını iyi yaparsanız kilometreye aldanmayın. 2.0 araba arkadaşlar. Yani yolu bastım mı koparır. 101 HP. Yani aynı BMW takıntısı gibi bu araç masraflı olur. Öyle pek aldanmayın. Alıp ben bineceğim diyorsan kardeşim alacak. Alın yani, binin yani, sizi üzer mi üzmez mi o biraz da şans. Şimdi bir şey diyemiyorum. Bir ustaya gösterin mutlaka. Ama efsane arabalar bunlar. Şöyle belirteyim. Çok fazla da seçenek yok açıkçası. Seat Ibiza Sportline. Şimdi bu sport araba sevenlere gider. Açık konuşayım, gider. Neden gider? Tek kapı arkadaşlar. Araba şöyle belirteyim. Çok çok rahat ayağınızı yerden keser yani bir. Ama konfora gelince öyle çok bir konfor beklemeyin. Bir Skoda Favorit gibi, Lada Samara gibi kıyaslama yapabiliriz. Bu aracın dengi bunlar çünkü. İdare eder arkadaşlar. Yani çok ahım şahım bir şey de beklemeyin. Şimdi çok anlatacak bir şey de bulunmuyor bu araçlarda. Hangi aracı seçecek olursanız olun mutlaka bir ustaya götürüp bu aracın parçası var mı, şanzımanı var mı, motor indirdiğinde, kilitlediğinde çıkma motor bulunuyor mu ya da çıkma parçaları var mı, üfleme var mı motorunda. Öyle kaportaya görünüşe aldanmayın. Motoru temiz mi, yürüyüşü, şasesi, direkleri temiz mi, kazalı mı? Kazasız zaten bulmak zordur yani. Bulsanız da fiyat çok yüksek yazarlar. Kazalı olur, ortadan ikiye ayrılmış olur, yapıştırılmış olur araba, başka şase yapıştırılmış olur. Her şey olabilir yani. Bütün bunları göze almak zorundasınız. 20 bin liraya araç alacağım diyorsanız yani başka bir çare yok. Suzuki Swift. Bu da efsane bir araba arkadaşlar. Suzuki çok sağlam araba. Bunlar ülkemizde tutulmuyor ama yurt dışında yabancılar bu arabalara her evin önünde görebilirsiniz. Eski özellikle yaşlıların evinde zamanında bunları almışlardır. Hiç araba değiştirmeyip bu arabalara binenler bile var Almanya'da, çoğu ülkede. Sağlam araba, çok ciğerli araba. Yağını suyunu koyduğunuz sürece pek sizi üzmez diye düşünüyorum. Gene de ustanıza mutlaka gösterin beğendiğiniz bir araba olursa arkadaşlar.
Bakalım şöyle Opel Tigra. Buna pek girmek istemiyorum. Opel Tigra'ya neden pek girmek istemiyorum? Çünkü ön yargı var bu araçlarda. Araç güzel bir araç ama yok bu araçta parça sıkıntısı olur, şey olur, kronik sorun olur. Pek piyasasını öldürdüler yani bu aracın ama esasında bu araba bir Tofaş'tan, bir Skoda Favorit'ten, Lada'dan, Mada'dan yani çok güzel bir araç aslında. İşte ülkemizde gereken değeri görmedi bu araç. Başka nasıl araçlar var? Ford motor yeni. Yani motor yeni iyi yazıyorsa iyice bir araştırmak da gerekiyor arkadaşlar. Yürüyeni falan iyiyse alınabilir. Bu Escortlar 10 lira falandı bir ara. Hala yani motor temizse, üflem falan yoksa. Efsane araba arkadaşlar. Bunlar Ford Escort çok efsane bir arabaydı. Nasıl Opel Astra gibi. Yani temizini bulursanız tavsiye ederim bu arabayı da. Başka nasıl arabalar var? Bakalım arkadaşlar. Escort var yine. Bunu inceledik. Mesela değişik bir araba. Kia Capital 1993. Bu arabaya bakalım arkadaşlar. 1993 1.8 motor. Güçlü motor isteyenler için ideal olabilir. Sedan, oturaklı bir araba. Güzel bir arabaya benziyor. Açıklamaya bakalım. 4 cam, hidrolik direksiyon. Motor süper, güzel araç arayın. Demek ki yürüyeni iyi arkadaşlar. Şöyle birkaç tur atarak arabaya da bakabilirsiniz. Yani 20 bin liralık aracın yürümesi bile mucize diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Mazda, bu aracı tavsiye ederim. Neden? Mazda sağlam arabadır. Kronik sorunu olur mu Mazda'nın? Ya olabilir tabii. Kul yapımı sonuçta bunlar. Ama her aracın kronik sorunu olabilir. Şimdi bir araç kronik sorun diye mimlendiği için hemen Mazda görünce yok bu araç olmaz demeyin. Belki temiz denk gelir arkadaşlar. Gidin bir bakın. Kötü araba değil yani. Bakın 90 HP kötü araba değil. 70-68 HP değil yani, 90 HP. Yolu kopattırır yani. Çok güzel de gider. Bir bakın yani, ben bir satmak için değil binmek için alıyorum derseniz, her şeyi göze alırsanız olabilir yani. Başka nasıl arabalar var arkadaşlar? Bakalım şöyle. Ibiza var 1.2. Ayağımı yerden kessin diyenler için Ibiza'da olabilir.
Ibiza da olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu kadar araba inceledik. Hani benim tavsiyelerim neler? Burada hiçbir arabayı kötülemiyorum. Sadece benim aklıma yatan modelleri size göstermek istiyorum. Hani ben olsam hangisini değerlendirirdim? Aklıma yatan. Şöyle baktığımda arkadaşlar, Toledo biraz Laguna'yı andırıyor. Laguna 2.0'a ben bindiğim için. Yani temizini bulursanız Toledo'yu tavsiye ederim. Aynı Laguna gibi bir araç. Renault'un Laguna'sı vardı arkadaşlar. Onun gibi bir araç. Bu Toledo olabilir. Ufak araçları şu an sizi üzebilir. Şey yapmak istemiyorum. Onun dışında burada aklıma yatan şey olabilir arkadaşlar. Burada bir araç vardı. Yani Ford Escort olabilir. Ford Escort olabilir. Toledo olabilir. Mazda olabilir. Ayağımı yerden kesin derseniz Mazda olabilir. Onun dışında yani aklıma yatan benim bunlar arkadaşlar. Ufak araç olarak da şunu belirteyim. Şu olabilir arkadaşlar. Ford Festiva modeli olabilir. En azından bir Tofaş'tan tip olsun şu olsun çok daha iyi duruyor. Festiva olabilir. Onun dışında şey olabilir arkadaşlar. Suzuki Swift olabilir. Swift olabilir. Şuna da baktık arkadaşlar. Suzuki Swift. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Hangi araç olursa olsun şimdi illa şu araç iyidir, şu şöyledir. Çok da bu yanlış olur. Çünkü iyi deriz aracın hor kullanılmıştır, motoru bitiktir, üfleme vardır. Dış görünüşten iyidir, motoru çürüktür, bir alta yaramaz. Şimdi kötü deriz, aracın dışı kötüdür, döşemesi döküktür. Yani dökülmüştür araç, dıştan bir işe yaramaz durur ama aracın motoru güzeldir, yürürdür. 10 numara araçtır. Bir boyayla düzeltilebilir. O yüzden hangi araç olursa olsun dış görünüşüne aldanmayın. Motoruna baktırın, şaselere, direklere baktırın diyeceğim de illaki kazası vardır yani başka çaresi yok. Motoru sağlam mı, üfleme var mı, yürürü iyi ise dış kaporta yapılabilir. Bunu değerlendirin. Ayağınızı yerden kesecek bir arabaysa. Hemen motor gücüne yokuşlarda deneyin. Mutlaka test edin. Uzun yola mı gideceksiniz? Öyleyse büyük sedan